Evet arkadaşlar, Teen Life konusunun ikinci bölümündeyiz. Burada ise öğrenmemiz gereken bir husus frequency adverbs, yani sıklık zarflarından bahsedeceğiz. Günlük hayatta kullandığımız cümle içerisinde geçen kelimelerden bahsedeceğiz. Ve bu konular genellikle simple present tense. Simple present tense'de sık kullanılan konulardır. Always daima, usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, ara sıra, seldom nadiren, rarely çok seyrek yani çok nadir, never asla hiç anlamındadır. Never'da bilmeniz gereken bir husus, never olumsuz cümlede değil tamamen olumlu cümlede kullanılır ama anlamca olumsuzdur. Yani cümlenin içeriğine baktığımız zaman olumlu bir cümleymiş gibi görünür ama Türkçe'ye çevrilirken tamamen olumsuz bir anlam verir. Örneklere bakalım. It is a hardworking dog. It never sleeps. Hardworking çalışkan. Köpek çalışkandır. It never sleeps. O asla uyumaz. Bakın sleep uyumaktır. Ama never asla anlamını verdiği için o asla uyumaz dedik. Yani anlamca olumlu ama Türkçe'ye çevrildiği zaman olumsuz bir anlamı vardır. Ve bilmeniz gereken bir olay daha var. He, she, it'te fiile s takısı gelmektedir. İkinci örneğe bakalım. We are helpful people. We often help old people. Helpful yardımseverdir. Biz yardımsever insanlarız ve biz sık sık, bakın burada da bir frequency adverbs, help old people. Biz sık sık yaşlı insanlara, old yaşlıdır, yaşlı insanlara yardım ederiz. I am a generous boy. I always give money to poor people. Ben cömert bir erkeğim, cömert bir boyum ya da cömert bir erkeğim. Ben genellikle ya da özür dilerim daima fakir insanlara para veririm. You are a supportive girl. Sen supportive desteklemek demektir. Ama burada destekleyen anlamında verebiliriz.
Sen destekleyen bir kızsın. Sen genellikle arkadaşlarının ev ödevlerini yapmasına yardım edersin. They are polite students. Polite kibar demektir. Onlar kibar öğrencilerdir. Onlar bazen, they sometimes give roses to their teachers. Onlar bazen öğretmenlerine güller, roses değil mi? Güller verirler. He is lazy people, pupil. Lazy tembel demek. M ile yazıyoruz. Pupil student anlamına geliyor. Yani öğrenci. He is a lazy pupil. O tembel bir öğrencidir. O nadiren, bakın burada studies var. Aslında study'dir. He, she, it'te simple present tense'te he, she, it'te S, ES ve ES takıları geldiği için studies olmuş. He seldom studies his lesson. O nadiren derslerini yapar ya da derslerine çalışır. <clears throat> Sıklık zarflarının bir kısmı bunlardır. Diğer sıklık zarflarından bahsedecek olursak, once a day, günde bir kere yaptığımız bir işlerin ya da yaptığımız sürekli tekrar ettiğimiz eylemlerden bahsederken ve bunları kaç defa yaptığımızdan bahsederken bu konuyla bahsederiz. Yani ne sıklıkla, ne derecede. Once a day, günde bir kere. Atıyorum, böyle bir örnek verelim. I read a book once a day. Ben günde bir kere kitap okurum. Twice a week, haftada iki kere. He plays, he, she'den dolayı football twice a week. O haftada iki kere ya da iki kez anlamını verebiliriz. Futbol oynar. Burada Türkçe'ye çevirirken bilmemiz gereken R harfinin yoğun bir şekilde kullanırız. Yani yaparım, giderim, oynarım ya da gelirim gibi. Bu da simple present tense'in çevirisindeki bir püf noktadır. Bunu da böyle bir dipnot olarak düşelim. Three times a month. Ayda 3 kere. Yaptığımız bir işlerin yani sıklığının biraz daha uzaklaştığından bahsederken kullanabiliriz. Mesela ayda 3 kere. Mesela they plays tennis three times a month. Onlar tenisi ayda 3 defa oynarlar, değil mi? Four times a year. Yılda 4 kere. Diğer zaman zarflarından bahsederken every zaman zarfı vardır. Bu zaman zarfları içerisinde en çok kullanım ve simple present tense'te en çok kullanılandır. Zaman ifadesidir. Every. Yani her anlamındadır. Every day, her gün. Every week, her hafta. Every weekend, her hafta sonu. Every month, her ay. Every summer, her yaz. Every year, her yıl. Every winter, her kış. Yani süreklilik yaptığımız bir işlerden ve alışkanlık haline getirdiğimiz bir işlemlerden ya da eylemlerden bahsederken bu tense'i kullanırız ve bu tense'i bilmemiz gereken tek şey every'dir. Yani every gördüğümüz zaman every zaman ifadesi var ise simple present tense yapılır. Konularımızı tekrar ettikçe ve sürekli bu konuyla alakalı test çözdüğümüz zaman bu konunun nasıl basit olduğunu anlayabilirsiniz.